Hı hı. Yok kanka ben ben yayın açacağım. Sen videoyla falan uğraşma. Abi ben geliyorum. Hı. Ha. Kanalın adını da veririz, sana abone olurlar. Bir kırrak beni rap. Kanka hala sıfır kişiyiz. Abi evet on iki buçukta da olabilirmiş.
Bugün mü?
Yarın.
Öyle akşam on iki buçukta oldu.
Ne? Oğlum biliyoruz artık. Bekle abi, şu anda bende açılıyor. Şu bir daha Ali Deniz boku gelmesin. Evet. Hı. Kanka ben zaten öyle yapacağım. Evet kanka. Aa evet. Şey. Hmm, adı neydi ya? Aa, unuttum adını. Heh, Ümit abi de gelirse gelir. Ben, kanka biz kaçacağız.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll
Evet oğlum.
I'll get back to it then.
Göt korkumuz var. Aa ben geldim.
M M I, we expect the unexpected.
Bir saniye abi.
Okay. With Morse, it's mutual.
Aa bana birazcık para kısabilirsek kısabilir miyiz?
You need something, huh?
on bir kanka.
One of your rides? Let me know.
Abi sonra bana kasacak mıyız? Tamam abi.
It's on the way.
Teşekkürler. Yok abi ben motoru aldım, ben motoru aldım. Yok kanka. Hayır. Mert senin kaç liran var? Mert. Bir saniye abi, ben motorumu alıyorum şu anda. Kaç liran var? Hı hı. Oğlum sana yetmez mi o? Neden, ne yapacaksın merak ettim. Ne alacaksın söyle. Söyle söyle. Oğlum hangarı sen bununla alabilirsin ki Mert. Bu kim ya? Bir saniye. Aman. Aa gelen kişi hoş geldin. Alo anneanne. Şey annemin dişi Yatıyor. Hı hı. Efendim? Yok. Tamam.
Hello, this is Agatha, the casino and resort manager.
Heh. Abi ya özür dilerim telefona. Mert. Kanka bak Kadir abi kasalım diye ben söyledim. Bize lütfen ve lütfen Adopt Me'de ka- oyundan kalkan güzel pet at. Sillak'tan daha başka bir şeyler daha at. He. Abi ne yapacaksın? Yok abi çıkmaz ya. Benim motor dandik. Abi on beş binlik bir şey ya. Zorundayız.
Yaz ne atacakmış?
Ne?
Ne atacakmış?
Sillok.
Abi ondan başka bir şey at.
Mert abi ne diyor söyleyeyim mi? Ondan başka bir şey atsın. Hah. Ne? Oğlum neden oğlum? Kaç saat yapacağımızı kim söyledi? Oğlum ya Mert sen bak biz sana bir kere otuz pay verdik. otuz beş pay verdik hatta. Onu Kadir abi ay onu Ümit abi ayarlayacak. Ümit abi ne derse o. Ne? Kaçın var? Ha tamam abi. Ne bir milyonu var? Abi sen public server mı açtın? Lan şerefsiz ya. Ya Mert ne yapıyorsun?
Abi Batmobile'i ben sürebilir miyim? Abi ben burada. Abi ben geliyorum. Geçti. Mert ben sürebilir miyim? Aa geldi zaten. Sen de bizi takip et Mert. Ama bizimki çok hızlı. Evet. Ben sanki uyuyabileceğim. Ben sabahlarım lan neredeyse. Ben sabahlayacağım galiba yarın. Ezban. Hayır. Hayır. İstediğimize girip hayır olmuyor. Ben vallahi üç çiftli gireceğim. Aa burası senin evin mi? Acaba garajında neler var çok merak ettim. Zenginsindir ya sen. Ben fakirim tekiyim. Oha ama. Abi ya. Adam harbi zengin. Ha? Hala sıfır kişiyiz. Öf be, ben yayını kapatıyorum ya. Ne yapıyoruz ki?